Merhaba. Bugün sizinle birlikte üst düzey bir dashboard hazırlayacağız. Bakın burada illerimizin seçilebilir bir şekilde yer aldığı ve aynı zamanda yıllarımızın seçilebilir bir şekilde yer aldığı ve satış personelimizi seçerek buradan gerekli değişiklikleri yapabileceğimiz bir dashboard çalışmasını nasıl yaparız? Bunu detaylıca birlikte inceleyelim. Bakın ürün bir, ürün iki, ürün üç ya da çoklu seçim yaparak ürün bir ve ürün ikiyi seçerek bütün detayları, bakın satışları, sevkiyatları, müşteri kazanma durumunu, yeni müşteri mi, organik müşteri mi yoksa mevcut müşteri mi ve toplam müşteri adedimizi görebileceğimiz ve ürünlerin ürün bir, ürün iki, ürün üç olarak satış performanslarını inceleyeceğimiz üst düzey bir dashboard çalışmasını gelin birlikte yapalım. Satış personelimizin, ürün adımızın, illerimizin, satış yaptığımız illerimizin, satış adedimizin, satış fiyatımızın ve toplam tutarımızın, tarihimizin ve müşteri kazanma durumumuzun, yani bu müşteri reklamla kazandığımız yeni bir müşteri mi, mevcut müşteri mi yoksa organik olarak kendisi internet sitemize gelip bizi mi bulmuş, e, bu detayların yer aldığı ve teslimat performanslarının tam zamanında mı yoksa gecikmeli mi olduğunun yer aldığı bir veri dizinimizin olduğunu varsayalım. Öncelikle ilk yapmamız gereken iş bu verilerimizi tablo formatına çevirmek. Bununla ilgili, yani verilerimizi tablo formatına çevirmekle ilgili detaylı videomuzu yukarıya bırakıyorum. Ekle sekmesinin altındaki tabloya tıklıyorum ve bakın kendisi otomatik olarak verilerimin tamamını seçti. Tablomuzun verileri nerede dedi, seçtim. Tablom üst veri bilgi satırı içeriyor dedi. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi tablomu oluşturdum. Şimdi buraya geliyorum, tablo tasarımı sekmesine düz bir, yani mevcut durumdaki gibi bir tablo tasarımı seçiyorum. Tablomuzun adına da veri alt tire dizini diyelim. Çünkü Enter'a basıyorum ve artık bu tablomun ismi veri dizini. Çünkü bu isimle çağıracağım birazdan verilerimi. Satış grafiği sekmesine, daha önceden hazırlamış olduğum satış grafiği sekmesine geliyorum. Ve bakın buraya gelip ekle diyerek buraya bir pivot tablo ekliyorum. Pivot tablo oluştur. Tablo aralık diyor. Bakın ben buraya gelip veri alt tire dizini yazıp tamama basarak da pivot tablomu çağırabilirim. Bakın verilerim otomatik olarak geldi. Diğer yöntemi de bir sonraki pivot tablo oluştururken sizlere anlatayım. Burada ben satış grafiğimi oluşturacağım. Yani buradaki tarih verilerimi satırlara atıyorum.
Toplam tutar verilerimi de değerlere atıyorum. Yani hangi yılda ne kadar toplam satış yapmışım onları görebiliyorum. Buradaki bu çeyrek, çeyrek bazlı çalışmaya ihtiyacım yok. Bu çeyreği aradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi yıl ve tarihler, yani Ocak, Şubat, Mart aylar ve aynı şekilde yılların yer aldığı bir grafiğim var. Bir pivot tablom var. Bakın pivot tablonun üzerindeyken pivot tablo analizinin içerisinde pivot chart diye bir seçeneğimiz var. Bunu seçiyorum ve tamama basıyorum. Ben bu pivot chart'ı oluşturdum. Şimdi hangi yılda ne kadar satış yapmışım buradan görebiliyorum. Bakın buradaki fazlalıkları atıyorum. Toplam sütununu ve grafik başlığımı siliyorum. Ve aynı zamanda ben grafik, grafiğimi tasarımdan grafik türünü değiştirden çizgi grafiğine çeviriyorum ve tamama basıyorum. Bakın ben buradan yılları seçtiğimde ilgili yıla ait toplam bütün değerleri detaylı bir şekilde görebiliyorum. Kılavuz çizgilerimi kaldırıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada ilgili verilerimi içeren bir grafiğim artık mevcut. Bakın iki bin otuz ilgili yıllarıma ait aylarımın da yer aldığı grafiğim artık mevcut. Şimdi satış harita grafiğine geçiyorum. Satış harita grafiğimi de hangi illere ne satmışım onu görmek istiyorum. Ben şimdi bir pivot tablo oluşturacağım. İkinci yöntemi göstereyim size. Pivot tablo oluştur. Tablo veya aralık neresi diyor. Veri sekmesine geliyorum ve buradan ilgili verilerimin tamamını seçerek de pivot tablo oluşturabilirim. Ama az önce gösterdiğim yöntem, yani pivot tablonun ismini seçerek almak çok daha kolay ve hızlı bir yolu pivot tablo hazırlamanın. Şimdi buraya ben ilgili illerimi atıyorum, satırlarıma. Sonra bu illere ait toplam satış tutarımı atıyorum. Gördüğünüz gibi hangi ilde ne kadar satmışım buradan belli. Şimdi buraya geliyorum. Normalde pivot tablodan bir ekle sekmesindeki haritaları oluşturamıyorum. Bana hata veriyor. Bakın kartogram. Ben önce verilerimi kopyalıyorum. Yeni bir alana yapıştırıp değerleri yapıştır diyerek gördüğünüz gibi sadece verilerimin yer aldığı bir veri dizini oluşturmuş oldum. Verilerimi seçiyorum. Ekle sekmesine geliyorum. Haritalardan kartogramı seçiyorum ve grafiğimi oluşturuyorum. Bakın grafik başlığımı buradan siliyorum. Buradaki seri değerlerimi siliyorum ve aynı zamanda haritamın üzerine sağ tıklayıp veri serisini biçimlendir dedikten sonra bakın harita alanında yalnızca veri içeren bölgeleri seçerek sadece Marmara bölgesine ait verilerimi içeren bir grafik oluşturmuş oluyorum. Sonrasında teslimat performans halka grafiğimizi oluşturalım. Burada da yine aynı şekilde buraya geliyorum. Ekle diyorum. Pivot table diyorum. Bakın veri alt tire dizini diyorum. Tamamı basıyorum. İlgili verilerimi buraya seçtim. Teslimat performansını buraya atıyorum. Ve sonrasında da e, toplam tutarı bu tarafa atıyorum ama burada ilgili adede bakacağım için sağ tıklayıp değerlerimin üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Değer alanı ayarları diyerek say deyip kaç adet gecikmeli ve kaç adet tam zamanında e, veri olmuş onu belirliyorum. Bakın eşittir deyip B üç yazıyorum. Bölü B dört diyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın yüzde yetmiş dörtü sevkiyatlarımın yüzde yetmiş dördü tam zamanında gerçekleştirilmiş. Buraya da gelip eşittir bir eksi bu hücreyi seçiyorum. yüzde yirmi altısı da gecikmeli olarak gerçekleşmiş. Şimdi buraya geliyorum. İlgili verilerimi seçiyorum. Ekle diyerek buradan pivot chart'ı seçiyorum. Fakat buradan da pasta grafiğinden halka grafiğimi seçiyorum ve tamama basıyorum. Aynı şekilde buradaki bu toplamı siliyorum ve bu başlık kısmını siliyorum. Gördüğünüz gibi ilgili alanlarımı içeren bir halka grafiğini oluşturmuş oldum. Renkleriyle sonra oynayacağız, değiştireceğiz. Buraya istersem ortasına yerleştirmek için ekle deyip şekillerden bir şekil ekliyorum. Sonra bu şeklimin dolgusunu dolgu yok olarak e, beyaz renk seçiyorum. Sonra kenarlık sağ tıklayıp şekil biçimlendir deyip bakın dolgu yok, düz dolguyu seçtim. Sonra çizgi yok diyorum, etrafındaki çizgileri kaldırıyorum. Şeklimin üzerine tıkladıktan sonra buradaki formül çubuğu alanına gelip eşittir deyip buradan tam zamanında gerçekleşen sevkiyatların performansını görmek için onu seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dört, yani sevkiyatın tam zamanında gerçekleştiği performans bu. Şimdi düzenliyorum, ortaya alıyorum, kalın yapıyorum ve biraz büyütüyorum. Bu bize birazdan lazım olacak. Şimdi müşteri kazanma şelale grafiğime geliyorum. Burada da yine ekle deyip pivot tabloyu seçiyorum ve tablo aralık adına veri alt tire dizini diyorum ve tamama basıyorum. Şimdi burada da müşteri kazanmayı satırlara, aynı şekilde toplam tutarı da değerleri atıyorum ama burada yine toplam tutarın üzerine tıklayıp değer alanı ayarlarından saydırıyorum. Yani mevcut müşteriye yapılan satışlar iki yüz yirmi dört adet, organik müşteriye yapılan satışlar yirmi dört, reklamla gelen yeni müşteriler de on sekiz adetmiş. Bunu şimdi biz bir şelale grafiği ile göstereceğiz. Şelale grafiği de aynı şekilde pivot tablo üzerinden yapılamayan grafiklerden verilerimi buraya kopyalıyorum. Bakın sağ alt köşede çıkan yapıştırma seçeneklerinden değerleri yapıştır diyerek pivot tablodan verilerimi kurtarıyorum. Sonra tekrar verilerimi seçiyorum. Bakın toplamı da seçiyorum.
Ekle diyorum. Burada gördüğünüz gibi şelale grafikleri mevcut. Şelale grafiğini seçiyorum ve grafiği oluşturuyorum. Bakın grafik başlığını siliyorum. Artış düşüş verilerini siliyorum ve kılavuz çizgilerimi siliyorum. Buradaki toplam verimi diğerlerinin toplam olacak şekilde ayarlamak için ilgili verimin üzerine tıklıyorum. Sağ tuşla bakın toplam olarak ayarla dediğimde gördüğünüz gibi ilgili toplamları gösterecek şekilde toplam oluşturdu. Şimdi birazdan bu da bize lazım olacak. Kullanacağız bu veri, verilerimizde. Ürün satış performansına geliyorum. Ürün satış performansında da yine ekle diyerek pivot tablomu ekliyorum. Yine pivot tablo adına veri alt tire dizini diyorum. Tamamı basıyorum ve ilgili verilerimi çağırıyorum. Burada ürün adı, toplam satış tutarını buraya ekliyorum. Gördüğünüz gibi ürün bir, ürün iki, ürün üç toplam satış miktarları da burada yer alıyor. İlgili pivot tablomun üzerine tıklıyorum ve pivot tablo analizinden pivot chart'ı seçiyorum ve burada sütun grafiği değil çubuk grafiğini seçiyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi bir çubuk grafiği oluşturdum. Biraz daha bunu genişletelim. Toplam bilgisini siliyorum. Başlığımı siliyorum. İhtiyacım yok ve kılavuz çizgilerimi yandaki artıya basarak kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hangi üründen kaç adet satmışım burada görebiliyorum. Şimdi dashboard sayfama geliyorum. Bunu ben daha önceden sizler için hazırlamıştım. Buraya slicer'larımızı ekleyeceğiz. Dilimleyicilerimizi, buraya satış performans grafiğimizi, buraya sevkiyat verilerimizi, buraya müşteri kazanma durumumuzu ve buraya da ürün satış performans verilerimizi getireceğiz. Öncelikle dashboard'umuza bir başlık ekleyelim. Ekle diyorum. Şekillerden bakın seçiyorum ve buraya bir başlık ekleyeceğimiz kutucuk eklemiş oluyorum. Ortalıyorum ve buraya geliyorum. Ürün satış gösterge tablosu diyelim. Türkçe olsun. Gösterge tablosu. Şimdi ilgili verime geliyorum. Ortalıyorum. Yazdığım yazıyı kalınlaştırıyorum ve bu şekilde büyütüyorum. Ürün gösterge tablosu. Şimdi verim seçiliyken sağ tıklıyorum başlığıma. Şekli biçimlendir diyorum. Bakın dolgu yok diyorum ve çizgi yok diyorum etrafında. Şu anda ilgili başlığımı buraya kolayca eklemiş olduk. Ürün gösterge tablosu. Şimdi satış alanına geliyorum. Burada hazırlamış olduğum satış grafiğimi bakın buradan gelip kes diyerek de yapabilirim. C T R L X'e basarak da kesebilirim. Buraya yapıştır diyorum ve gördüğünüz gibi grafiğimi buraya getirmiş oldum. Şimdi buraya göre ayarlıyorum grafiğimi. Şimdi grafiğimin üzerine sağ tıklıyorum.
Ve grafik alanını biçimlendir diyorum. Bakın dolgu yok diyorum. Ve çizgi yok diyorum. Ve grafiğimi oluşturmuş oldum. Şimdi buradan tasarıma geliyorum. Ve buradaki bu mavi şekli seçiyorum. Bu daha güzel gösterge oluyor. Daha güzel oluyor. Seçiyorum ve gördüğünüz gibi buraya yapıştırıyorum. Biraz daha bunu küçültelim. Şimdi buradaki veriler de biraz büyük gözüküyor. Bunu buradan yedi yap olacak şekilde, hatta altı yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz ama çok küçük oldu. Gördüğünüz gibi sekiz kalsın. sekiz olacak şekilde ayarladım. Şimdi buraya geliyorum tekrar. Arka taraf mavi oldu. Tekrar sağ tıklayıp grafik alanını biçimlendir deyip dolgu yok diyorum. Ve istediğim gibi artık oldu. Gördüğünüz gibi ilgili aylara ait verilerim burada yer almış oldu. Şimdi buraya geliyorum. Buradaki bu verilerimin üstüne tıklıyorum. Ekseni biçimlendir diyorum. Bakın metin eksenini seçiyorum. Etiketlere geliyorum. Aralık birimini belirt diyorum. Çok düzenli kategori etiketlerini kaldırıyorum. Ve ilgili verilerimi kapatıyorum. Burada şu anda sadece ilgili aylara, aylara ait verilerim var. Biraz daha küçültebilirim. Şimdi buraya geliyorum. Satış harita grafiğimden harita grafiğimi kontrol X ile kesiyorum ve buraya kontrol V ile ilgili verilerimin üzerine yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bunu küçültüp aynı şekilde ilgili alana taşıyacağım. Fakat bunun da üstüne gelip sağ tıklıyorum. Çizim alanını biçimlendir diyorum. Sağ tıklıyorum. Grafik alanını biçimlendir diyorum. Dolgu yok diyorum ve çizgi yok diyorum. Gördüğünüz gibi ilgili grafiği buraya eklemiş oldum. Satış verilerimin yer aldığı, yani satış illerimin yer aldığı haritaların alanını seçmiş oldum. Gördüğünüz gibi ilgili veriler buraya artık oturmuş oldu. İlgili grafiğimi seçiyorum. Grafik alanını biçimlendir deyip çizgi yok diyorum. Ve evet, şu anda tam olarak istediğim gibi oldu. Sevkiyat kısmına geliyorum. Bakın teslimat performans halka grafiği. Bunu ve bunu seçip kontrol X deyip dashboard'uma gelip sevkiyat alanıma ilgili verimi yapıştırıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilgili verim gelmedi ama ben şimdi bunu getirmek için kutucuğun üzerine tıklıyorum. Verimi seçiyorum. Eşittir dedikten sonra teslimat performans halka sayfasına geliyorum. Tam zamanında olan verimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi artık geldi. Kalın, biraz daha büyütüyorum. yüzde yetmiş dört olacak şekilde kalın yapıyorum. yüzde otuz iki çok oldu da yirmi sekiz ya da yirmi dört işimizi görecektir. İlgili grafiğimin sağ tıkladım. Grafik alanımı biçimlendir dedim. Dolgu yok dedim ve çizgi yok diyerek ilgili grafiğimi biraz daha küçültelim. Ve bu yan tarafa ekleyelim.
Grafik verimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın veriyi seçtim. Sağ tıkladım. Veri noktasını biçimlendir diyorum. Geliyorum buraya. Düz dolguyu seçiyorum. Dolgu rengimi de beyaz olacak şekilde ayarlıyorum. İkinci alanıma geliyorum. Veri noktasını biçimlendir diyorum. Buradan da dolgu yok diyerek ilgili verimin boş kalmasını sağlıyorum. Şimdi buradaki grafik verimi seçiyorum. Buraya getirip yapıştıracağım ama önce dolgu yok diyorum. Sonrasında da çizgi yoku seçerek ilgili verimi de beyaz olacak şekilde ayarlıyorum. Biraz daha küçültüp buradaki yerine getiriyorum. Aynı şekilde ben buraya bir şekil daha ekliyorum. Buna da dolgu yok diyorum ve çizgi yok diyerek bunun içerisine zamanında teslimat olacak şekilde, yani zamanında sevkiyatı gösterdiğini anlayabilmek için zamanında yazıyorum ve bunu da kalınlaştırıyorum ve buraya ekliyorum. Aynı şekilde buradaki görselliği ayarlayabilmek için biraz daha büyütelim. Buradaki veriyi de genişletelim ve yerine koyalım. Altına geliyorum. Ekle diyerek şekillerden bir çizgi ekliyorum. Buradaki bu verimi de düz bir çizgi olacak şekilde ayarlıyorum. Çizgimin rengi beyaz olsun istiyorum ve yana doğru taşıyorum. Bunu buradan kopyalıyorum. Alta yapıştırıyorum ama tabii yukarıya gitti. Buna da geliyorum. Hedef diyorum. İki nokta üst üste yüzde doksan. Aynı şekilde ben buradaki verimi kopyalıyorum ve buraya yan tarafına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ekle diyorum. Yeni bir şekil ekliyorum. Buraya gelip şekli seçip eşittir diyorum. Ve teslimat performans halkaya gelip gecikmeli olan sevkiyatı seçiyorum. Verimi ortalıyorum. Evet. Buradan da büyütüyorum. yüzde yirmi dört olacak şekilde. Evet, harika oldu. Şimdi dolgu yok deyip çizgi yok diyorum. Ve ilgili alana verimi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi buraya da gecikmeli yazıyorum.
Yani gecikmeli sevkiyatlarımın yüzdesini gösteren alanı ayarlıyorum şu anda. Kopyalıyorum ve ilgili alanın altına yerleştiriyorum. Buradan da bunu kopyalıyorum. Yine aynı şekilde buraya olacak şekilde alıyorum. İlgili verimi tutup buradan aşağıya doğru çekiyor olmamız gerekiyor. Evet. Hedefimiz de burada gecikmeli sevkiyat hedefimiz de yüzde on olsun. Şimdi müşteri kazanma alanına geliyorum. Müşteri kazanma şelale grafiğimi buradan kesiyorum. C T R L ve X ile sonra buraya gelip yapıştırıyorum. Ve aynı şekilde ilgili alanıma geliyorum. Sağ tıklıyorum grafiğimin üstüne. Grafik alanımı biçimlendir diyorum. Dolgu yok ve çizgi yoku seçerek ilgili verimi buraya yerleştirmiş oluyorum. Bakın yan taraftaki bu veri değerlerini de siliyorum. Şimdi verilerin üzerine geliyorum. Bakın gradyan dolgu olsun diyorum. Biraz daha güzel bir görüntü sağlamak açısından ilgili verilerimi seçiyorum. Bakın beyaz ve kalın yapıp biraz daha büyütüyorum. Aynı şekilde ben bunun üzerine gelip verilerimin üzerine gelip çift tıklayıp ortala dediğimde de ilgili verilerimi gördüğünüz gibi ortalamış oldu. Biraz daha büyütelim verilerimizi. Gördüğünüz gibi kaç adet yeni müşteri kazanmışız. Burayı da aynı şekilde buradaki verilerimizi de beyaz yapalım. Organik mi yoksa mevcut müşteri mi yoksa yeni reklam ile yeni müşteri mi kazandık? Onu da buraya bu şekilde yapıştırmış olduk. Şimdi ürün satış performansı alanıma geliyorum. Buradaki grafiğimi kontrol X ile yapıştır alıp buradan kontrol P ile kontrol V ile yapıştırıyorum. Burada da aynı şekilde aşağıya doğru çekiyorum ve alana sığdırıyorum. Sağ tıklıyorum. Grafik alanını biçimlendir diyorum. Dolgu yok ve çizgi yok diyorum. Sonra ilgili verilerimin üzerine geliyorum. Gradyan dolgu olsun diyorum. Ve saydamlığını da biraz daha artırıyorum. Ve ilgili verimi de burada gösteriyorum. Şimdi sağ tıklayıp veri etiketleri ekle diyorum. İlgili verilerin üzerine çift tıklıyorum. Ortala diyorum. Ve buradan sayı kısmına geliyorum. Genel değil kategorisini para birimi seçiyorum. Ondalık basamakta sıfır yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi verimi eklemiş oldum. Kalınlaştırıyorum. Beyaz renge boyuyorum ve biraz daha büyütüyorum. Sonra bu büyümeyi bir tık daha küçültelim. Tek satıra sığsın. Ve gördüğünüz gibi satış performansımın yer aldığı bu alt kısımdaki gösterge alanını da kaldıralım. Satış performansımızın yer aldığı alanı da buraya eklemiş oluyorum. Şimdi buradaki herhangi bir pivot chartımın üzerine gelip bakın pivot chart analizinden dilimleyici ekle diyerek satış personeli, ürün adı, iller ve yılın olduğu yılları seçiyorum ve tamama basarak ilgili dilimleyicileri buraya ekliyorum. Bakın şimdi ben burada bu dilimleyiciler birbirinden bağımsız dilimleyiciler. Ben bu dilimleyicileri birbirine bağlamak istiyorum. Öncelikle şimdi her birini bir seçiyorum ve buradaki bu tasarım kısmından yeşil olanı seçeyim. Yeşil biraz daha bizim tablomuzla bağlantılı. Sonra sağ tıklıyorum ve dilimleyici ayarlarından bakın veri içermeyen öğeleri gizle diyeceğim ve veri içermeyen öğeleri kaldıracağım. Gördüğünüz gibi burada bazı veriler var. Onları kaldırmak için bakın veri içermeyen öğeleri gizle deyip tamam diyorum. Gördüğünüz gibi sadece benim benzersiz verilerimin yer aldığı bir slicer eklemiş oldum. Şimdi her birine tek tek üzerine gelip sağ tıklayıp bakın burada rapor bağlantıları diye bir seçeneğimiz var. Burası çok önemli. Buraya lütfen dikkat edin. Buradan her birini birbirine bağlamış oluyoruz. Ve tamam diyoruz. Bakın ürün adından sağ tıklıyorum. Rapor bağlantıları ve her birini seçerek buradaki raporları birbirine bağlıyorum. Sağ tıklıyorum. Rapor bağlantıları ve her birini birbirine bağlıyorum. Neden böyle bir işlemi yapıyorum ben? Çünkü ben birinde bir değişiklik yaptığım zaman bütün pivot tablolarda da, yani bütün grafiklerde aynı işlem e, aynı anda gerçekleşsin istiyorum. Şimdi bunların yerleşim düzenine bakalım. Bakın buraya geliyorum. Buradan ilgili grafiğimin altını küçültüyorum ve yana doğru çekerek sadece yılların seçileceği şekilde ayarlayabilirim. Ya da yana çekip bunu buradan iki tane olacak şekilde ayarlayabilirim. Bu şekilde daha güzel durdu. iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz ve iki bin otuz yıllarına ait grafik oluşturmuş oldum. Burada da iki seçenekli yapalım ve boyutlarımıza bakalım. üç kırk, üç nokta kırka dört nokta yirmi beş olacak şekilde ayarlayalım. Bunu da aynı şekilde üç nokta kırk ve dört nokta yirmi beş olacak şekilde ilgili verilerimizi ayarlayalım. Şimdi buraya gelelim. Satış personelimize. Satış personelimiz burada dursun. İllerimizi de buraya alalım. Evet. Bunları da aynı hizaya getirelim. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru seçilebilir olsun. Satış personelimizi de bunların yanına getirelim. Ve aşağıya doğru çekerek bakın her biri benzersiz olacak şekilde burada ilgili ayarlamayı gerçekleştirebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi ilgili personellerim ve yanında yılların olduğu bir satış dashboard'umuzu birlikte hazırlamış olduk. Bakın İstanbul'a ait. Ben İstanbul'u seçtiğimde gerekli işlemler yapılıyor. İlgili satış personellerimin çoklu seçim yapalım. Bakın Aslı Mermer, Ayşe Çuhadar, Canan Kalır'ı da seçelim. Ve buradan Kamil Özmen'i de seçelim. Bakın iki bin yirmi sekiz yılında bu kişilerin sat, yapmış olduğu toplam satışlar, iki bin yirmi sekiz yılındaki bu kişilerin toplam zamanında ve gecikmeli performansları, sevkiyat performansları ve toplam üründen hangi üründen ne kadar sattıklarını içeren bir grafik oluşturmuş oldum. Ben bunu kaldırıyorum. Bakın iki bin yirmi sekizde İstanbul'a bu kadar ürün satmışız ve yüzde altmış yedisi zamanında, yüzde otuz üçü gecikmeli olarak gerçekleşmiş. Bakın hangi üründen? Ürün birden İstanbul, Bursa, Kocaeli ve Yalova'ya, yani tüm şehirlerimize toplam iki bin yirmi sekiz yılında ne kadar satmışız onu buradan görebiliriz. Bakın iki bin yirmi dokuzu seçiyorum. iki bin yirmi dokuzdaki toplam satış ve iki bin otuzdaki zamanında ve gecikmeli performansların toplam satışlarını buradan kolayca görebiliyorum arkadaşlar. Sizler de kendi verilerinizle böyle bir görsel ürün satış dashboard'u veya gösterge tablosunu kolayca hazırlayabilirsiniz.